Çikolata parçacıklı kurabiye tarifime hoş geldiniz. Mikserin içine yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı beyaz şeker, bir su bardağı kahverengi şeker ekleyip beş dakika krema kıvamına kadar karıştırın. Krema kıvamına gelince içine bir çorba kaşığı vanilya özü, iki adet yumurta ekleyip bir beş dakika daha karıştırın. Makinanız hamuru karıştırırken ayrı bir yerde ununuzu eleyin. üç su bardağı un ile beraber bir çay kaşığı kabartma tozunu da ekleyip karıştırın. Bu şekilde yaklaşık on dakika un karışımla bütünleşinceye kadar karıştırın. Fırınınızı yüz doksan dereceye ayarlayın. Hamur kıvama geldiğinde iki su bardağı damla çikolatayı ekleyip bir beş dakika karıştırın. Tepsiye dizerken dondurma kaşığı kullanabilirsiniz. Her seferinde kaşığı sulandırıp ceviz büyüklüğünde toplar halinde aralıklı olarak dizin. İsterseniz kaşıkla da koyabilirsiniz. Kurabiyelerinizi yüz doksan derecede on iki dakika pişirin. Şimdiden afiyet olsun.